Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. Yani kanalıma yeni kanal açtım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yani biraz like atın, bir like, iki like atın arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi sizinle Battle Royale oynayacağız. Yani Battle Royale işte oynuyoruz. Şimdi dur, modu seçeyim. Battle Royale. Hazır verdik. Evet arkadaşlar, şimdi o Battle Royale'de hep bütün adamları bitireceğim. Yani hepsini geberteceğim. Evet. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya geçelim. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani bizde arada bir böyle şeyler oluyor. İnternet böyle zayıflıyor. Öyle şey oluyor arkadaşlar arada bir. Neyse biz bir video çabuk geçelim. Evet arkadaşlar, video şimdi geçiyor. Arkadaşlar evet, devam ediyoruz. Aşağı düştük. Şu anda silah bulmaya başlıyoruz. Yani devam edelim. Silah bulmayalım. Vallahi benim düştüğüm yere 1000 tane adam düştü ha. Vallahi şimdi hemen gebertebilirler beni. Ya bıçak ne lan? Bıçak buluyorum ya. Vallahi silah yok, şansa bak. Sopa oluyorum, bıçak oluyorum. Arkadaşlar vallahi şanssızlığa bak. Ne kadar şanssız bir herifim. Dur buradan ben. Benim şansım arkadaşlar her zaman 3 seviye çanta çıkmıyor. 3 seviye. 3 seviye çanta aldık. Sizi şuradan. Arkadaşlar şimdi biz buradan silah milah bulmaya devam ediyoruz. Silah bulalım. Bak şuraya hiç kimse istemez. İyi arkadaşlar, silah bulduk. Silah da bulduk, güzel. Bakayım, yok AK değilmiş. AK sandım neyse. Bunun yerine Uzi'yi alsam olur mu? Yanlışlıkla, bir dakika arkadaşlar. Uzi alalım. Uzi aldım mı? Evet ha ya. Allah geldi yine. AK alanı. Geberttim ha işte ben böyleyim. Adamda ne silah var mı? Öyle mi? AK adamı deşir lan, deşir deşir. Bak bu silah da güzel arkadaşlar, kötü değil. Şimdi biraz adam haklamaya gidelim. Bak şu tarafta da biraz adam var. Belli oluyor. Yalnız bu yerde de loot ben çok olduğu için atladım ama herkes de benim arkamdan atladı. Yani böyle oluyor. İçeride ne var? Loot diyorum içeri. Bir şey yokmuş.
Çatışma gidiyor. Koş be. Ama çatışma nerede onu da bilmiyorum ha. Bu ne kim silah ya? Bura evet arkadaşlar. Yani şimdi ben herkesin kafasını deşeceğim. Allah. Evet arkadaşlar, vallahi alana girdik, geberiyoruz ha. Oğlum koşmuyor. Adam eleman da koşmuyor ha. Vallahi koşmuyor. Biraz koşalım, öyle atlayalım, atlayalım, hızlı koşuyoruz. Uf, ya öleceğim ya, öleceğim. Öleceğim. Koş. Ya öyle şimdi alan nerede duruyor onu da anlamıyorum ha. Atla lan oğlum, atla atla. Adam gördüm, eleman var şuralarda. Dur sıkayım da haberi olsun. Erkekliği varsa tabii karşıma çıkar. Araba var. Araba lan o. Aynen ama. Ay yani araba da buluyoruz biraz. Arabaya binelim. Bu ne kim arabaysa onu da bilmiyorum. Allah adam. Uf, aldım adamı. Neler varmış adam. Okey mi varmış? Dur lan, adamda mermi yokmuş. Mermi diye bir şey yokmuş zaten. Yok, bu da değilmiş lan. Nerede benim silahım? Aynen buydu benim silahım. Benimki buydu. AK de değildi ya. Ben bunu AK diyordum neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi adam var orada. Gördüm. Kaçamazsın. Geberttim. İşte benim yeteneğim. Hemen adamı lootluyor. Adamı lootlamaya geliyoruz arkadaşlar. Uf, aga güzel şeyler. Lan lootlayamadım. Ay, drop geliyor. Arabam nerede kaldı? Araba orada kaldı. Dur haritadan drop'un nereye verdiğine bakalım. Drop değilmiş. Şey var hani alan geliyor. Koş koş. Drop mu lan bu? Market market. Araba var, araba var. Koş koş. Koş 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 koş. Arabaya benim koşarım. Yoksa alan bizi gebertir ha.
Bu neye çıkmış lan? Arkadaşlar signala bak lan. Dur arabanın frenlerine basayım. Bu ne lan? Nereye gidiyorum lan ben? Araba değil tabii bu şeyden neyse. Drop da düşürdü. Yok ya o ne la? Tüm düşürüyor arkadaşlar. Acaba yeter mi? Ana drop da verdi. Drop da verdi. Allah adam var adam var arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Gel buraya gel gel gel. Gel. Allah arkadaşlar oyunun sonunda olabilir. Oyunun sonunda. Hayır arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi öldük. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.